Evet, Büyükşehir Belediyesi Basketbol Şube Başkanı Sayın Akif Köse ile birlikteyiz. Akif Bey, ben hemen direkt konuya gireceğim. Çok böyle hoşuma giden bir e, hal var. Size çok heyecanlısınız, çok isteklisiniz. E, nasıl gidiyor e, çalışmalar?
Valla ilk başta biraz durgun gibi geldi ama sonra oyuncularla anlaştıkça, oyuncuların buraya olan bakışını gördükçe daha da keyiflendim. Hele en son üstünde çok ciddi bir emeğimiz olan Kerem Gönlüm'ü bitirdikten sonra tamam dedik, artık bize karada ölüm yok.
Peki e, aslında demin hocayla da konuştuk onu. Şimdi çok önemli isimleri transfer ettiniz ama bir taraftan da çok zor bir lig. Yani basketbol e, özellikle içinde bulunduğumuz S B D ikinci lig çok zor bir lig. beş tane de takım var kafaya oynayacak şu an görünen. E, hoca da aynısını söyledi. Yani şu an işte tamam bu iş bitti gibi bir e, algı da oluyor bazen önemli isimler alındığı zaman. E, hoca da bu konuda dedi hayır e, yeni oyunculardan kuruluyuz, çok zor bir lig dedi. Siz neler söyleyeceksiniz bu konuda? Bu önemli görüyorum çünkü bunu.
Valla şu anda bizle beraber kafaya oynayacak olan beş tane çok ciddi yatırım yapan beş tane takım var. Biz bunların arasında farklılık yaratacak olan oyuncular almaya çalışıyoruz. Yani bizim takımımızın kimyasını iyi kurmaya çalışıyoruz. Bir taraf durursa diğer tarafın hareket edecek şekilde.
Ve sınırlı bir bütçe de var aslında. Onu da söylemek gerekiyor yani.
E tabii sınırlı bütçemiz var. Buna rağmen e, bu sınırlı bütçeyle oyuncu transfer ediyoruz.
Peki Sakarya'da neler söyleyeceksiniz? Son kez onu söylerim. Yani basketbol iki sezondur Sakarya'da çok seviliyor. Hep direkten dönüyor takım. Ee, onlara da mesajınız ne?
Ya aslında basketbolun altyapısı Sakarya'da var. Ama bunu şimdiye kadar işleyemedik. Artık bundan sonra bunu işlememiz lazım. Evet, dışarıdan güzel oyuncular getiriyoruz ama altyapımızın da güzel olması lazım. Ve bunun için de çalışıyoruz. Çok ciddi bir altyapı yatırımımız var. İnşallah bunlarla beraber Sakarya'mızda daha güzel şeyler olacak.
Peki, teşekkür ediyoruz. Evet, Medyahaber nokta com izleyenleri, Akif Köse Başkan, o da iddialı, umutlu ama bir o kadar da temkinli konuştu. Ee, şimdi Büyükşehir Belediyesi Spor Kulübü Başkanı Orhan Bayraktar'la görüşüp e, onların hedeflerini neler yapıyor onları konuşacağız.